Gördüğüm en gerizekalı şehir aslında bakarsan şehir yerleşim olarak, şehir planlama olarak Antalya olabilir. Yani bir numaraya koyarım. Dünyanın en gerizekalı şehri yani. Mantıksızlar şehri diye düşünebilirsin. Plansızlıklar şehri diyeyim yani. Bu kadar güzel bir şehri ağzına etmişiz yani. Yani İstanbul gibi kullanacağız yakında. Antalya. Biz bu şehre yani Tayyip Erdoğan diyordu ya, biz bu şehre ihanet ettik falan diyordu ya. Antalya'nın da içine ettiler. Bu belediyeleri gerçekten kapatmak lazım ya. Bu belediyeleri komple kapatmak lazım. Artık valilik bakıyor, kim bakıyorsa baksın, bu işler böyle olmaz yani. Hani birazcık çalışana gerçekten saygı duyduğumuz bir yerde abi adamlar hiçbir şey yapmaz mı ya? Hiçbir şey ya. Bak örnek vereceğim şimdi. Aksu Belediyesi abi. Bakın şimdi belediyeci, ben belediyeci kafası diyorum. Hani bir şey yapmış değil de yapmış olmak için, hani gösteriş için bir şeyler yapar değil mi insanlar? Ulan bunu da yapmıyorlar. Adam Aksu'da Köfteci Cihat diye bir e, köfte piyaz restoranı var. İnternette fenomen adam, tamam mı? Köfteci Cihat var. Yaklaşık elli, elli metre tam çaprazında şey var, bir tane çocuk parkı var. Hatta bizim oğlan Köfteci Cihat'a gittik. O çocuk parkına koşarak gidiyor yani. Çok uzak, yani elli altmış metre, belki en fazla yüz metre olsun. Görünüyor yani oradan Köfteci Cihat'tan. Ve inanılmaz yoğun bir restoran. Günler saati. Düşünün, o orada bir park var, çocuk parkı var. Abi bir kum tepesi var, böyle toprak tepesi var orada. Koca koca kayalar var içinde. Lan bir tane çocuk ayağa kaysa, kafasını çarpsa gitti yani. Anladın mı? Oyun yani oyun şeyleri zaten bakımsızlıktan gitmiş. Ne bir uyarı levhası, ne bir etrafında çit. Hiçbir şey yok. Otların içinde böyle rezil halde bir tane oyun çocuk parkı. Ulan ya yapmayın. Yapıyorsanız da ulan bari en görünen yerde ya. En görünen yerde ya. Köfteci Cihat gibi bir yerin tam karşısında. Ve adamlar bakmıyor ya. Bakmıyor abi, bakmıyor. Hiçbir belediye bakmıyor yani. Gerçekten anlamıyorum. Şikayet etmesinler. Gelin burada biz sabaha kadar burada birbirimizi öldürelim. Şikayet olmasın. Bir Allah'ın kulu gelip de ne oluyor la burada demez yani. Şuradan önümüzden geçerler. Ne oluyor la burada demezler yani. O durum ona doğru gidiyor. Şikayet üzerine. İnternette videosu çıkacak. Birisi CİMER'e yazacak. Öteki bilmem ne yapacak. Şimdi Köfteci Cihat iddia ediyor. Köfteci Cihat adam ünlü. Belki milyon takipçisi var. Çıksın gitsin o parkı bir videoya çeksin. Ulan işte bu park bu halde ya, keşke şu parka da bir el atsa belediye başkanı falan diye bir video atsın. Öteki gün o parkı komple yıkıp yeniden yapmazlarsa ben de bir şey bilmiyorum.
Geçen gün neredeydik? Kepez'in bir Mazda tarafında bir şey var. <clears throat> Çocuk parkı var. Çocuğun birisi düşmüş abi böyle orada. <clears throat> Çocuk bey, yani kafa üstü çakılmış. Kaydırakta. Yandaki o korumalarım neye eksik herhalde? Bir şeyleri eksik. Ve çocuk yoğun bakımda vesaire arkadaşlar. Şimdi güreşten güreşten buraya geldik de anlatayım. Ben dertliyim biraz. Zaten sıcakta bunaldım. Olumlu şeyler düşünemiyorum. Çocuk kafa üstü düşüyor. Muhtemelen çocuk komalık yani. Komalık bilmiyorum. Çocuk belki de ölmüştür. Rahmetli olmuştur. Allah rahmet eylesin. Durumu kötü demişlerdi. İnşallah iyileşmiştir ama. Şimdi orada bir arkadaş var. Bizim köylü. O da dedi ki ya abi dedi böyle böyle bir şey oldu dedi. Ben de dedi belediyeyi aradım dedi. Bakın böyle böyle bir şey oldu burada. Sizin burada uyarı levhanız bile yok. Hani kullanım kılavuzları gibi bir şey oluyor ya, uyarı levhası. Adamlar ya böyle yarım saat içinde geliyorlar, oraya eski levhayı kaldırıyorlar, yenisini koyuyorlar vesaire. Hani levha okunabilir, güzel bir levha koyuyorlar oraya. Ama o çocuğun düştüğü yere hiç kimse bakmıyor. Bu çocuk niye düştü? Nasıl düştü? Ulan ne oldu da düştü bu çocuk? Ne eksikti burada? Kimse bakmıyor. Hah, tamam. Yarın bilirkişi gelir, belediyeye dava açar, bize dava açar. Bizim eksiğimiz olmasın, hemen onu kapatalım modundalar. Ulan şerefsizler, o çocuğun anası babasının yerine koysanıza kendinizi. Ya da bundan sonra olabilecek bir kaza şeyinde. İşte böyle. Sonra herkes belediye ne o kutularda şey çıkar, yüz on bin euro çıkar. Bilmem ne olur. Abi bu işler böyle. Adam iş koskoca inşaat firması. E, ruhsatını bir ay geciktirse, iki ay geciktirse, üç ay geciktirse ne olacak? Her şeyin de yaptıktan sonra her yeri haraca bağlarsın tabii. Ya yazık abi, gerçekten gerçekten üzülüyorum ben ya. Böyle yaşanacak hali kalmamış bu ülkede yani. Ya gerçekten hala böyle normal insanlar gidip şeyde şey yapabiliyorsun, konuşabiliyorsun, edebiliyorsun da insanlık olarak gerçekten seviyorum. Burada yaşamak ayrı bir ayrıcalık. Yani samimiyet vesaire olarak da büyük oranda, büyük oranda ahlakımızı bozdular. Neden biliyor musunuz o da?
Çünkü şöyle bir şey var. İki tane uç kısım var. Tamam mı? İki tane, üç tane uç kısım var. Uç kısım böyle. Bunlar yani atıyorum yüzde üç oradadır, yüzde üç orada, yüzde beş oradadır, yüzde altı, yedi oradadır. En fazla yüzde on, yüzde on gibi bir şey, tamam mı? Bütün halkın içine ettiler ya. Abi o ona bir şey oluyor, bir olay oluyor ya. Adam rüşvet almış. Örnek veriyorum en basitten. Rüşvet alıyor adam, tamam mı? Adam bunun şimdi karşısında adam şunu yapmıyor. Tamam kardeşim, bizim belediye başkanımız ya da işte yardımcısı vesaire rüşvet almıştır. En büyük mücadeleyi biz vereceğiz. Bundan sonra herkes ayağını denk alsın. AK Partili belediye olsun, Fatih fark etmesin. Bütün belediyelere de, bütün şeylere de parti olarak biz gideceğiz. Bütün rüşvete savaş açtık. Bu davanda ta şeyci olacağız. Ne bileyim işte kendi adamı yapmış ya bunu. Abi nasıl savunurum, nasıl şey yaparım modunda adamlar. Adam lan yüz on bin euro ile yakalanmış ya senin şeyin. Belediye başkan yardımcın. Sen hala başkanını kurtarmaya çalışıyorsun. Hani başkanı bilmiyormuş da adamı almışlar da bir hafta polisin elinde kalmış da polis bunu tehdit etmiş de bir şeyler olmuş da falan da filan diye bir hikaye yazmışlar, tamam mı? Ya velev ki öyle oldu. Lan bu adamı sen belediye başkanı, ben belediye başkanıyım. Kim rastgele birinin belediye başkan yardımcısı yapabilir miyim ya? En yakın adamını yaparsın. Sırdaşını yaparsın. Ki öyledir bu işler. Ondan sonra savunmaya çalışıyor. Öteki tarafta da yine aynı. Adam biri çıkıyor. Bu tarafta birisi diyor ki ya yobazca bir şey var, tamam mı? Böyle bir tane cami ya bir tane hocayım diyen bir adam çıkıyor, diyor ki ya saçma salak bir şeyler söylüyor, tamam mı? Böyle dinle alakası olmayan. Öteki taraftan birisi de çıkıyor, diyor ki işte diyor o adama küfür edeceğim diye bütün Müslümanlara küfür ediyor. Farkında değil. Ha, bu adam diyor ki ya sen Müslümanlara küfür ettin mi? Bu taraftaki siyasetçi de bunu kullanacak ya. Bunlar diyor din düşmanı ya diyor. <laughs> Böyle arada böyle iki tane böyle saçma salak muhabbet, tamam mı? O onu orta açıyor. Siyaset böyle. O onu orta açıyor. O bir tane çakıyor. Öteki onu orta açıyor. Bir tane çakıyor. Arada. Sonra ben çıkıyorum. Orada Twitter'da dayılar, amcalar birbirine giriyor. Sokakta birbirine giriyor. Kimse kimseye laf ettirmiyor. Çok acayip ya. Vallahi. Biraz böyle şey olunca, olay olunca böyle biri yani gerçekten böyle aşırı derecede saçma salak bir dini kullanıyor. Din, din muhabbetlerine giriyorlar. Bak kul hakkından bahsediyor. Din, orada farklı bir şeylere gidiyor. Öteki taraftan Atatürk'ten bir giriyorlar abi, tamam abi. Konuyu direkt öldürüyorlar yani. Sen eleştiri yapamasın diye. Geçenlerde bir operasyonlar yapıldı abi. Görmediniz mi ya adamları? Hepsi İsrail ajanı. Tiplerini görmüyor musunuz? Bu ülkede İsrail, İsrail adına ya da ne bileyim Amerika adına çalışan vesaire olan Atatürk, Atatürk geçen adam yok mu?
Adam hacı hoca tipli, belki camide imamlık yapıyordu lan bu adamlar. Adam İsrail ajanı çıktı. Kadınlar madınlar böyle çarşaflı marşaflı böyle değişik değişikler. Biraz ya geçen annemle konuşuyorum mesela, annem yaşlı kadın yetmiş yaşında. Böyle dinden imandan bahsediyorlar, Kur'an'lı falan. <coughs> Abi bir, bir dakika sonra bu eski şamanizmden gelen gelenekler vardır ya, böyle yörük vardır böyle işte ağaca çaput bağlamak vesaire vesaire. Ya benim çocuk konu biraz geç gecikti konuşması. Orada kadının birisi bayağı bir dinden imandan bahsetti. Sonra dedi ki ya işte çocuk konuşmuyorsa çanın bilmem neyine bir şey yapın. İşte ne, çanın içinden su mu içir diyorlar. Bir şeyler saçma sapan bir şeyler işte batıl inanç. İyi gelir diyorlar derler diyor. Bir şeyler diyor. Lan teyze diyorum biraz önce dinden imandan bahsediyordun. Bu dedim seni dedim bildiğin büyücülüğe giriyor. Allah da bunu lanetlemiş dedim yani. Ya ne bileyim işte öyle diyorlar. E ne bilenim var dedim yani açıp dedim okuyabilirsiniz de bunu şey. Ya biz bilmeyiz de hocalar bilir. Çok garip ya vallahi daha çok. Milleti cahilleştirerek. Yok cahillik değil yani insanlarda değil. İnsanlar öyle bir hale sokmuşlar ki insanlar cahilliğin farkında değil. Ya bu ben de değil yani. Ben de öyleymişimdir belki geçmiş zamanda. Biraz düşününce saçma salak geliyor yani. Adam Kur'an kursuna gönderiyor çocukları. Yani tamam Kur'an öğretiyorlar. Kur'an öğretmiyorlar. Arapça öğretiyorlar. Okumasını öğretiyorlar. Ulan bir bok anlamıyor ki. Ne bir şeyin var, ne bir meal var, ne bir tefsiri okumuş, tefsiri var, ne bir şeyi var yani hiçbir şey yok. Ulan ben şeyde kalıyordum bir ara. Cemaat yurdunda, cemaat yurdunda kalıyordum. Bunlar bir ara şey zorluyorlar işte bu nedir o? Risale-i Nur mu ne okumayı şey yapıyorlar. Abi ben bir girdim oraya. Lan bir, bir sayfa okudum hiç bok anlamadım. iki yüz satır okudum hiçbir şey bok anlamadım. Sonra kapattım bir daha da okumadım zaten tamam mı? Abi her şey niye okumuyorsun falan. La dedim bir bok anlamıyorum ki neyini okuyayım dedim ya. Bir bok anlamıyorum ki. Anlamıyorum lan. Ne anlamadığım şey okuyacağım. Neydi bu dini bir şey mi dedim? Sapkınlık mıdır? Nedir yani bunu okum, okumak şey mi? Lan nedir yani? Ritüel misin dedim ya. Böyle bayağı bir bozdum bunları. Ne, okumak ne anlamadığı şey okumak ne bir anlamı yani nedir yani? Gökten bir şey mi inecek ben onu okurken? Adam bir şeyin tefsirini yapmış. Bir konu hakkında bir yorumunu belirtmiş ama ben anlamıyorum. Anla, o dilden anlamıyorum abi. Çok ağır bir dille yazılmış mesela.
Yani onu evet yani Risale-i Nur. Yani hıyarlar vardır bunun illaki yeni Türkçe'de yakın bir tefsiri bir şey vardır. Onu verirsin okursun. Hani oradan bir değerlendirme yaparız hani. Severim de yani okumayı. Tek faydaları şu olmuştur. Ben şey bulmuştum. Bir tane cemaat yurdunun şeyde bir ansiklopedi, çok eski bir ansiklopedi buldum. Hatta çok eski ansiklopedi bin dokuz yüz altmış, kırklarda ellilerde yazılmış e, dergi, bir derginin derleme şeklinde bir ansiklopedi gibi bir şey bulmuştum. İkinci Dünya Savaşı'nda e, şeyler vardı böyle notları falan vardı. Bazı subayların falan notları falan onları okumuştum yani. Çok güzeldi. Yani onu, onu okuyunca Amerika'nın ve Rusya'nın savaş teknolojisinin nereden geldiğini anlıyorsun yani. Adamlar resmen Almanlardan hepsini çalmışlar. Bilim adamlarını götürmüşler. Ondan sonra teknolojinin dibine dibine vurmuşlar yani. Almanları bıraksalarmış Almanlar muhtemelen yani Almanlar bir on sene daha dursaymış, savaşmasaymış herhalde adamlar bayağı bir yani hiç oturduğu yerden düğmeye basıp herkesi yok edebileceklermiş herhalde. Hiçbir şey yapmadan. Adamlar öyle bir teknolojiye sahipmiş. Şu anki teknolojilerin hepsinin altyapısı o.